Kesin beni bekliyorlar. Anadolu'mun, ülkemin güzel insanları, kıymetli insanları. Ne kadar güzelsiniz. Haydi bre Efeler! Aman Allah'ım! Bu ne güzellik!
Bahar Aleykümselam.
Selamun aleyküm.
Bahar Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk da siz kimsiniz?
Biz Yeşil Simav'ın yarenleriyiz. Ee, Simav'ın efeleriyiz.
Sizin isminiz ne? Önce onu bir soralım.
Benim ismim Hakan. Simav Sarı ve Mor Zeybekler Yaren'in köşe ihtiyarıyım. Yani Yaren'in en yaşlısıyım.
Köşe ihtiyarı mı?
Evet, köşe ihtiyarı. Ee, yaren,
Yani şimdi ya, Yaren Efe demek mi?
yaren demek dost demek, arkadaş demek. Senelerdir faaliyet gösteren e, bir sivil toplum örgütü.
Haydi bir Efeler diyebilir miyiz?
Tabii ki haydi bir efeler diyebiliriz.
Yaren Efe demek mi?
Yarencilik e, ayrı bir kültür ama Efe de Ege'mizin e, ayrı bir sembolü. E, Efe, E- Efe'lerin oluşturduğu bir e, grup.
Yaren ne demek?
Yaren arkadaş demek, dost demek. Anadolu'ya Orta Asya'dan giren bir kültürdür. Anadolu'ya girdikten sonra Anadolu kültürüyle bağdaşlaşmış, özdeşleşmiş bir kültür. Yani bir Türk İslam sentezidir Yaren.
Peki Efe ne demek?
Efeler Osmanlı'nın son döneminde ortaya çıkan bir kurum. Dağlarda bulunan Efeler e, Kuvayi Milliye ile beraber, milli mücadeleyle beraber Kuvayi Milliye'ye katılmaya başlayınca yerel e, halkın gözünde e, kahramanlaşmış dost arkadaş toplulukları, yani yarenler de ilerleyen zamanlarda Efelerin hiyerarşisini, onların yaşam şekillerini yerleşik düzende uygulamaya başlamışlar.
Bu işin başlangıcı Efeler yani.
Efeler gibi davranılır. Onların yeme içme düzenini, onların kendi içindeki hiyerarşisini benimsemiş e, dost arkadaş toplulukları yarenler.
Yani yarenler Efelerden ayrılıyor mu o zaman?
Tabii ki e, bu Simav'da Efe kültürüyle birleşmiş, bir başka ilimizde, bir başka ilçemizde, yaren kültürünün yaşatıldığı bir başka e, yerimizde de onların yerel kıyafetlerini, onların yerel kültürlerini almışlar. Yani bazı yörelerimizde ahilikle fazla bağdaşmış, Simav'ımızda da Efelik kültürüyle bağdaşmış kurumsal yapı haline gelmiş.
Hmm. Peki abi Zeybek ne demek?
Aslında yarenlerden çok ayrı e, kültürlerdir. Simav yareni e, muhtemelen e, Karadeniz'de bir ilçemizde olmuş olsa horon tepecekti.
Yani
Burada zeybek oynuyor.
<laughs> yani e, yarenlik bu bölgedeki toplanmış arkadaş dost grubu ve Efelik'le birlik, birlikte
Yani. E, e, evet, yaren e, grupları toplumunda, evet, tarım toplumunda köy işlerinin, tarım işlerinin bittiği sonbahar aylarında kurulan, e, kışı hoşça geçirmek isteyen, bir arada olan, bir arada eğlenceler tertip eden ama bunun yanı sıra birbirinin acısında e, ve sevinçli günlerinde bir arada olan e, arkadaş e, grupları, her yaştan kişilerin e, bir yaren başı etrafında toplanıp organize hareket edebilen gruplar.
şimdi daha iyi anladım, evet. O zaman yarenliğin de bir e, kuralı var.
Kesinlikle bir kurallar silsilesi, yani kuralların uygulanabilirliği göz ardı edilmiş ol-, olsa e, Her yaş grubundan, her eğitim grubundan, her gelir grubundan otuz civarında, otuz kırk arası kişiyi bir arada tutmak mümkün olmayacak. Yarenbaşı adıyla anılan lider etrafında toplanır.
Kim seçiyor yaren başını?
Artık günümüzde seçimle iş başına gelmeye başlamış. Yarenler toplandıktan sonra kendilerine bir yarenbaşı seçiyorlar.
Ha.
Ama e, yarenbaşının bütün emirlerini uygulayan, yarenin her türlü ihtiyacını karşılayan, bütün kuralların e, uyumunu sağlayan e, bir de küçük yarenbaşımız vardır. Yaren üç kişilik bir heyet tarafından idare edilir. En yaşlı yaren köşe ihtiyarıdır.
Ha. Kim oluyor?
E, bu, bu yaren de benim. E, bu dönem, e, evet bu dönem benim.
Öyle mi?
Yar, yarenin en yaşlısı ben olduğum için.
En büyük sen misin Hakan abicim? Bu bütün yaren başlarını siz seçimle mi belirliyorsunuz?
E, günümüzde artık o şekilde. E,
Peki yaren başı seçilmek için ne yapmak lazım? Böyle hani bildiğimiz başkanlar gibi propagandalar var mı?
Yok hayır.
Neler yapılıyor?
E, otuz kırk kişilik bir toplulukta e, ilk toplantıda yarenbaşı olabilecek e, kişi sayısı zaten azdır.
Belirleniyor.
Azdır. Zaten çok fazla çıkmaz. Lider ruhu olan, toplumu bir arada tutabilecek olan,
Yüreğinde o efeliği, yarenliği taşıyan.
kesin kesinlikle e, toplum tarafından, Simav halkı tarafından sevilen, sayılan, işinde başarılı, lider vasıflı bir e, kişi yarenbaşı olarak belirlenir. Kendisine verilen yetkiyi e, tam olarak kullanabilecek, yarenler üzerinde etkisi olan, söz sahibi olabilen kişi de yarenbaşının yardımcısı niteliğinde küçük yarenbaşı olur.
Peki abi hanımlarda da var mı bu?
Yaren toplantılarında, yaren toplantısı olduğu zaman yaren eşleri de toplantı e, yaparlar.
Ayrı.
Hiyerarşimiz, saygımız eşlerimiz arasında da geçerlidir.
Hmm.
Yaren başının eşi, e, yaren başı e, gibi e, hürmet görür. Küçük yaren başının, köşe ihtiyarının eşleri de yine e, eşleri gibi yaren içinde, yaren eşleri tarafından. Zaten onlar bizim e, köprümüzdür. E, çünkü yaren özel hayata müdahale e, etmemek kaydıyla yarenlerin aile yaşantılarıyla da ilgilenir. Bir tabii ki e,
Ya. Böyle bir kı- e, olay olduğu zaman atıyorum işte bir kavga, bir ay, geçimsizlik olunca.
bir, bir kavga, geç, geçimsizlik, evet ticari durumda e, kötüye gitme, işiyle, eşiyle, çocuklarıyla ilgilenmeyen bir yaren, e, misafirlerin görmediği yaren mahkemesinde e, ortaya alınır, sebepleri sorulur, çareler aranır, e, bulunur, uygulanır.
Hı hı. Aa. Ya bulunmazsa?
Bulunmazsa e, bir orta yol bulunur. Yani yaren o konuda hiçbir şey yapmamış olmaz.
Yaren doğulur mu, sonradan mı olun- olunur?
Şimdi artık bizim e, kültürümüzde Simav gibi e, çevresine uzak, e, fazla göç almayan, göç vermeyen e, toplumlarda e, biz bunları artık birbirimizden göre göre, e, büyüklerimizden göre göre e, bir şekilde bu kurumun içinde oluyoruz. E, gördüğünüz gibi orada bir küçük e, yarenimiz var, babasıyla beraber gelmiş.
Hı hı.
Yani bizden sonra bu işleri kimler yapar, kimler yürütür diye bir kaygımız olmuyor. Nesil bizden görüyor. E, yani, yani bu şekilde e, Onlar büyüyorlar.
Silsileyle devam ediyor.
E, biz çocukken bakardık özellikle kurtuluş törenlerinde.
Peki o
Hatta korktuğumuz zaman da olurdu böyle efe kıyafetli ama zaman geçti, aynı kıyafetleri biz giymeye başladık.
niye korkuyordunuz abi?
Bizden sonra da çocuklarımız e, değişik bir e, görüntü, elinde silah var. dört Eylül günü bizim kurtuluş günümüzdür. Bir dört Eylül günü e, silah sesleri duyuyorsun, sokağa çıkıyorsun ve efe kıyafetli insanı ilk defa görüyorsun. Bir çekinme şey oluyor ama e, zamanla e, o kaynaşma yani ruhumuza girmiş oluyor.
Ha.
Hepimizde o e, kan var.
Yaren olmanın bir kuralı var mı sosyolojik, ekonomik? Hani bunlar baz alınıyor mu?
Şimdi bu e, yaren grupları birden fazla yaren grupları olabiliyor. Bunlara bir giriş e, başvurusu, e, ben de sizle beraber olmak istiyorum şeklinde bir giriş başvurusu falan yok. Biz yareni e, aramıza alacağımız e, yarenimizi, kişiyi biz e, kendimiz seçeriz.
Ha.
E, evet, bizim iki tane, üç tane yaren eksimiz vardır.
Aa.
Yaşlanmış ayrılan, işinden ötürü ayrılan e, yarenlerimiz olur. Onların yerini tamamlayacak oluruz. Öneri isteriz yarenlerimizden. Kimi alalım? Bir yarenimiz der ki şu isim var.
Yok.
Simavlı gibi yaşayabilen, e, Simav kültürünü özümsemiş, e, dışarıdan gelmiş kamu görevlisi arkadaşlarımız da olabilir.
Ha.
E, bunların e, toplumdaki e, karşılıklarına bakılır. E, sevilen sayılan insanlar mıdır? Küçük bir tahkikatı yapıldıktan sonra oylamaya e, sunulur. Bütün yarenlerin evet oyu e, vermesiyle yaren grubuna dahil edilir. Bir yaren e, hayır oyu kullanırsa kişi yaren grubuna kabul edilmez. Hayır, hayır, evet, hayır diyene de niye hayır dedin diye sorulmaz.
Aa, bir kişi bile olsa.
Yarenlerin e, gözleri kulakları birbirindedir. Yarenlerin birbirleriyle ticareti, alışverişlerde e, var e, artık zamanla.
WhatsApp grubunuz var mı?
<laughs> Önceden şu şekilde oluyordu. Yarenlere duyurulması gereken bir husus e, oluyormuş e, bizden çok önce. Küçük yarenbaşı tarafından en küçük yarene bildiriliyor. O kendisinden bir büyüğe gidiyor, söylüyor. O daha sonra bir büyüğüne gidiyor, söylüyor. O şekilde dolaşıyor. Daha sonra e, sabit telefonlar vasıtasıyla haberleşilir olmuş.
Hmm.
Şimdi e, internet vasıtasıyla, WhatsApp grupları vasıtasıyla haberleşmemiz, birbirimize duyurularımız oluyor. Ama günümüzdeki en güzel şey yaren gruplarında. Bizim yaren toplantılarımız e, on beş yirmi günde bir yapılır. Yarenden e, atmak, uzaklaştırmak çok e, uç, e, zor ihtimal. Yüz kızartıcı bir suç işlemedikten sonra, toplumca kabul görmeyen bir e, davranışı olmadıktan sonra yarenden uzaklaştırılmaz. Ama
Peki ağır cezalar var mı abi?
e, yaren toplantılarından sonra kurduğumuz mahkemede e, hala falaka cezamız devam ediyor.
Dövüyorsunuz adamları.
Dövüyoruz adamı.
Gerçekten mi?
Aynen o şekilde.
O mu abi?
Silah, silahlar folklorik amaçlı, atadan dededen kalan silahlar e, toplanıp e, bizim yöresel olarak şirşare dediğimiz e, silah haline dönüştürülüyor.
Patlıyor ama e, vurmuyor.
<laughs> Hakan abi peki burada dayak yiyen bir yaren var mı?
<laughs> Hepimiz. Yaren başının uygun göreceği bir yaren tarafından falaka uygulanır.
Hakan abicim, seni gerçekten tebrik ediyorum. Sen e, yarenlerin başı olarak, köşe ihtiyarı olarak, normalde erkekler askerde hiç dayak yemedim derler ya ama hepsi dayak yiyip gelirler.
Teşekkür ederim. Evet. Aynen, evet. Yok bizde e,
<laughs> Söylemezler. Sen yürekli bir şekilde bunu söyledin.
yok hayır e, şey değil, cezalarımız e, uygulayan tarafından da uygulanan tarafından da kabul edilen bir ceza. E, çünkü çünkü tabii ki geleneğin bir parçasıdır.
Gururla söyler mi herkes?
Falaka cezamız da folklorik. Kişinin e, canını çok yakacak, e, onu sakat bırakacak şekilde değil. Ceza uygulanmış olması adına. Falakanın adı zaten falaka değildir bizde. Adalet sopasıdır. İç dış toplantılarda e, alınacak bütün e, önemli kararlarda bu adalet sopası dediğimiz sopa yarenin e, odasının ortasına konur. Yeminler e, o sopa üzerine yapılır. O bizim adalet sopamızdır.
Aa.
O bize e, adalet sembolümüzdür. Tüm yarenler, eski ve yeni aramıza e, alınan yarenler Türk bayrağı, Kur'an-ı Kerim ve silah üzerine yemin ederler. Ve yaren yemini ömür boyu da geçerlidir. Yarenden e, ayrılmış e, artık e, uzun yıllardır yaren grubunda bulunmayan kişiler e, böyle laf başı geldiği zaman ben yeminliyim derler. Yemin edilmiştir.
Ya ne kadar güzel.
Evet. Evet.
Zaten yarenlik saygınlık ve itibar gerektiren e, bir topluluk olduğu için onu ömür boyu taşımak zorunda hisseder insan kendini.
Tabii ki. Evet. Yarene giriş e, girişle ilgili az önce söylediğim şeylerin arasında bir şey eksik e, kalmış olmasın. Toplumda itibarı olan, e, sevilen, sayılan e, kişi dedik. Bizim yarene e, alırken, e, yarene kabul şartlarının arasında toplumda itibar gören, e, sevilen, sayılan derken bu kesinlikle maddi manada değildir.
Hı hı. Yarenlik insanın kalbinde olacak.
Kesinlikle evet. Evet.
Kişiliğinde olacak.
Evet.
Onu taşımak gerekir diyorsun.
Evet. Evet.
Hakan abicim, e, buranın hani köşe başı ihtiyarı olarak en büyük sensin.
Evet, köşe ihtiyarı.
En en küçük üyemiz, e, ufaklığımız beyefendimiz var.
Evet.
Sizden müsaade isteyerek onu yanımıza çağırabilir miyiz?
E, e, tabii ki.
Sizde böyle bir kural var o anladığım kadarıyla.
Gel. E, evet. Gel Zafer Yaren.
Gel, gel canım, gel, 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 gel aslanım benim. Selam. Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. İsminiz ne?
Mehmet Zafer Çetinkaya.
Mehmet Zafer, ben de Bahar. Çok memnun oldum. Mehmet Zafer, yaren ne demek?
Yaren bana göre önceden askerlikte yapılan bir şey, askerlere yardım eden topluluklara denen bir şey bence sanırım. Silah taşıyan yiğitler gibi bir şey.
Sen yaren misin?
Tam yaren değilim. Şu anda öğrenme aşamasındayım.
Ha, öğrencisin daha.
Evet. <laughs>
Hakan abi peki ne zaman yaren olacak?
Babasıyla aynı yaren grubunda bulunmasında bir sakınca yok. Ee, bizde bizde tabii ki bizde on altı yaşını doldurmuş, e, ailesinden, annesinden, babasından izin alabilmiş herkes yaren grubuna kabul edilebilir.
Kuralları öğrene öğrene büyüyor. Maşallah oğluma. Oh seni yerim. Ne oldu? Niye kaçtın benden? Şu kılıcına bakabilir miyim?
Asla.
Neden?
Efeler silahını vermez.
Allah Allah! Evet işte bunu bekliyordum. Yiğidim benim canım efem. Haydi bre efeler. Senin gibi aslan çocuklar yetişiyor ülkemde. Ne kadar mutluyum biliyor musun Zafer? Maşallah oğluma. Verme.
Hiç kimse yani. Yarenlerden olanlara veririm de diğer dışlardan falan vermem öyle.
Yarenlere neden verirsin?
Yarenlere çünkü onlar bizden, onlar bizim ekibimizden, o yüzden yani.
Ha, ayrımcılık var yani.
Arkamızdan bıçaklayacak değil herhalde.
Baban burada mı senin?
Evet.
Nerede?
Şurada.
Sizi tebrik ederim. Gerçekten tebrik ederim. Ne kadar güzel bir evlat yetişiyor. Maşallah sana. Bakayım bir sana şöyle bir dön dön dön. Çok yakışıklısın oğlum ya. E sen silah vermiyorsun ama bak düşmüşsün. Hiç yarenler efeler düşer mi? Bacakların hep yara.
Düşer.
Hayır.
Her türlü düşer.
Düşer mi?
Hı hı.
Düşer ama düştüğü gibi kalkmasını da bilir de.
Mehmet Zafer şimdi bizim falaka e, cezamızı, yani adalet sopası dediğimiz cezayı yanlışlıkla duymuş oldu.
Hı hı.
Bizim yaren toplantılarımızda, eğlencelerimizde, e, yaren mahkemesinde ya da bizim günlük hayatımızda birbirimizle olan yardımlaşmamızda e, ortaya çıkan her türlü sonuç sırdır.
Hı hı.
Bunlar başka yerde anlatılmaz, konuşulmaz.
Hı hı.
Yani e, maddi manevi yardımımız olduğumuz bir yarenimizle ilgili biz dışarıda konuşmayız.
Ha. O zaman e, Mehmet Zafer'in bu detayı öğrenmesi lazım.
Mehmet Zafer'in artık e, bunları öğrendiğine göre büyüyünce yaren teşkilatı içinde bulunması gerekiyor.
Ağzını sıkı tutacaksın.
Tamam.
Görmeyeceksin, duymayacaksın, bilmeyeceksin.
Tamam.
Neymiş oğlum?
Görmeyeceğim, duymayacağım, bilmeyeceğim.
Aynen, sır küpü olacaksın. Şimdi böyle e, kurallardan, geleneklerden bahsettik ama bir de bu işin eğlencesi var.
Evet. Evet. on beş yirmi günde bir e, yaren eğlencelerimiz olur. Yöresel oyunlarımız oynanır. Buyurun yaren.
Aslımız dokuz yüz yıldır Simavlı'dır. Başımız yarenlere bağlıdır. Simav, Sarı ve Mor Zeybekler memleketin medarı iftiharıdır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.